Senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Tamamıyla kıskançlığının tezahürü. Ortalığı böyle karıştırıyorsun.
Ben mi?
Sana sözüm yok.
Gözüme bakarak konuş Nezaket. Ben bir insanın bu kadar ismiyle gayrimüsemma olduğunu sende görüyorum. Nezaketmiş. Ha!
Aman Ayhan Hanımcığım, isimleri karıştırmayalım.
Şimdi böyle olduk değil mi? Bıyık bıyık diye yalvarırken Hızır'dım ha? Nankör! Hem senin de adın erkek adı. Ayhan Işık bıyıklı.
Ay, isimleri karıştırmayalım demiştim. Kıl tüyü araya girdi, görüyor musunuz?
Ben bu hasta halimde senin ahlaksızlığını kapatmak için gayret sarf ediyorum. Sen tepemize tepemize çıkmaya çalışıyorsun. Sultan Hamit'in kızı mısın? Sokak kızı mı?
Ayol ne yapıyorsunuz? Birbirinizin saçını başını mı yolacaksınız?
Ayhan! Ayhan! Ben senin saçını başını yolarım!
Aa! Hoş! Gel de göstereyim boyunun ölçüsünü. Bebe Ruhi'nin şusu busu.
Aa! Öldürün ben bu karıyı, yetti artık vallahi billahi yetti. Ay, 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 kızlar! Anne!